Hayatımızın en güçlü dönüşümü düşüncelerimizi değiştirmeye başladığımız anda başlar. Hepimiz dünyaya gelirken eşsiz bir potansiyele sahip olarak doğarız. Fakat hiç kimse bize bu potansiyeli nasıl kullanacağımıza dair bir kılavuz sunmaz. Oysa zihnimiz tıpkı yeni alınmış bir cihaz gibi doğru yönergelerle programlandığında sınırsız bir yaratıcılığın kapılarını açar. Beyin doğduğumuzda saf bir yazılım gibidir. Onu hangi bilgilerle, hangi inançlarla ve hangi deneyimlerle beslersek yaşamımız o programlar doğrultusunda şekillenir. Çocuklukta duyduğumuz her söz, gördüğümüz her örnek, hissettiğimiz her duygu beynimizin hafızasına kaydolur. Bazıları masa üstünde, günlük yaşamda sık sık kullandığımız bilgiler olarak karşımıza çıkar. Bazıları ise bilinçaltımızın derinliklerinde uygun zamanı bekleyen sessiz yazılımlar gibi saklanır. Beynimizin dili düşüncelerdir ve bu dili farkında olarak yönetmek, hayatımızın tüm alanlarını dönüştürmenin en güçlü yoludur. Beynimizin dilinin düşünceler olduğunu ve bu dili bilinçli bir şekilde kullanmanın hayatımızı dönüştürmenin en güçlü yolu olduğunu vurguladım. İşte tam da bu noktada eski kalıpları geride bırakıp zihnimize yeni bir program yüklemek için olumlamalar devreye girer. Birazdan seslendireceğim bu olumlamalar zihnini yeni ve destekleyici düşüncelerle beslemen için hazırlandı. Her biri eski kalıpları sevgiyle bırakıp yeni bir içsel gerçekliğe adım atmana alan açacak.